Bugün size en sevdiğim hamur işi haşhaşlı çörek ile geldim. Bunu her yediğimde aklıma üniversite yıllarım geliyor. Bazı tatlar sizi geçmişe götürür. Gelelim tarife. Çeyrek su bardağı sıvı yağ, su ve süt ılıkken içerisine şeker ve maya konulur, karıştırılır. Ardından tuz, sıvı yağ ve yumurta beyazı eklenir, yeteri kadar unla yoğrulur. Hamurun kıvamı hafif ele yapışan cıvık bir hamur olmalı. Hamur yaklaşık 1 saat mayalandırılır. Mayalanan hamur 7-8 bezeye ayrılır. Her beze bir servis tabağı boyutunda merdane ile açılır. Açma işlemi bittikten sonra açılan bezeler, üst üste gelecek şekilde aralarına önce yağ sonra haşhaş ezmesi sürülür. Bu şekilde tüm katları bitirdikten sonra elimizle üstüne bastırarak daire büyütülür. Büyüyen daireye dikdörtgen şekli verilir. İnce şeritler halinde kesilir, kıvrılır ve bir tepsinin içerisine sıkışık olacak şekilde dizilir. 20 dakika tepsi mayası yapılır. 180 derece ısınmış fırında üzeri iyice kızarana kadar pişirilir. Bu tarifte püf noktalardan bir tanesi hamurun kıvamının cıvık olması. Diğer püf nokta kıvırdığımız hamurları tepsiye sıkışık şekilde dizmek. Aynı zamanda tepsi mayası da çok önemli aşamalardan biri. Hem tatlıyla hem tuzluyla yiyebileceğiniz bir tarif. Şimdiden afiyet olsun.